Hadi gel. İşte çevirebilirsin. Buna bırak.
İki tane tornavida koy.
Ya atar şuraya. Yeter gel. Tut hadi. Bu bile yeter.
Şurası koyuyorum.
Orası tutuyor ha.
Evet. Aha, buyurun.
Vur vur.
Evet, doğrudur.
Ne var burada?
Motorun diyafram patlak.
Ne zaman? Tamam, yok, hazır yaptık ya.
Ne yapacaksın? Şu diyaframı şurası bak. Diyafram yerimiz de buradadır.
Aha.
Onu buradaki contayı değiştireceğiz. Durdur şimdi.
Tamam.
Evet.
Hadi sen git. Evet. Şimdi Samsung'un invertör motoru bu. Biraz soketimizi taktık. Ali fişi bir takar mısın? Hadi sen. Tak. Bir tak tak tak. Bekleyeceğiz şimdi. Bak, motor devreye girdi. Gördüğünüz gibi. Kompresör burada. Diyafram dediğimiz bunun arkası, yani havayı geri bu şu basınçta havayı geri bıraktığı için buradaki diyaframı patlatıyor. Şimdi bize e, sekiz dokuz anahtar lazım. Durdur abi. Evet, şu an gördüğünüz gibi motor güzel bir şekilde çalışıyor. Bu invertör olanı gayet güzel. Ama bundaki sorun ne? Şimdi şu basınçtan hava gelmiyor şu anda. Pardon, bak şu an tutuyorum. Basınçtan hava gelmiyor. Şimdi neden gelmiyor? Buradaki e, şu dönüş borusundan geri bırakıyor. Burada bir diyafram, bir conta var. O conta patladığından dolayı öyle. O contayı değiştirdiğimiz zaman düzelecek bu büyük ihtimalle.
Hı hı. Evet, son vida mı?
Evet. Tamam, dur dur şimdi.
Evet. Evet. Contası patlak.
Bu yapılır mı? Conta bulması lazım.
Konuşsana.
Gördüğünüz contanın aynısını keseceğiz, bağlayacağız. Şu görüyorsun patladığı yerde e, şu anki geldiği havayı burada attığı için kompresör hava biriktirmiyor. Sadece bizim yapma, yapacağımız sadece motosikletçilerden bir tane conta alıp bu silindir contası dediklerimizi aynısını şurada keseceğiz. Oraya bağlayacağız. Şu anda.